Ah, niyet, niyet, niyet. Доброта hanım abla. Stoniçkov jibzit Dinamo Kiev. Sürmüşün ruj, beraber duş.
Allah'ım, en öz hakiki seçme manyakları bana mı yolluyorsun? Bir Rus mafyası eksikti, o da tam oldu.
Bak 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 bak. Sizi orada eğitip mi buraya gönderiyorlar? Bülbül gibi böyle Türkçeyi şakıyorsunuz siz ha?
Aa, beyefendi affedersiniz, siz beyninizi mikrodalgaya falan mı koydunuz?
Çirkinleşmeyelim. Çirkinleşmeyelim. Niyet, niyet. Bizde önce namus gelir.
Arkadaşım, sabah sabah sen bana piyangodan falan mı çıktın? Ha? Sen girsene evine, örtsene şöyle bir kapını. Ne gözetliyorsun insanları göz deliğinden? Ayıp değil mi, koskoca adamsın?
Oba! Bak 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 bak! Ural dağlarından gelmiş, Merran bağlarındakini kovuyor. Çirkinleşme. Hop! Göster bakayım bana pasaportunu.
Baksana sen bir bana.
Bakıyorum.
Çekilsene sen benim bir yolumdan.
Çekilmiyorum.
Bağırırım.
Bağırırım.
Çok fena bağırırım.
Bağırırım.
İmdat! İmdat! Tecavüz ediyorlar! Bana tecavüz ediyorlar!
Bağırma be! Bağırma! Bağırma! Allah! Allah! Allah!